On, otuz bir, otuz sekiz, on beş.
otuz bir, otuz sekiz, on beş. Oraya yok. Emir. Bu tarafa.
Öyle.
Ee, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, otuz bir, on beş, kırk beş, beş, on, üç, iki, bir, sıfır.
On beş, on altı, on yedi, on sekiz, otuz bir, on beş, kırk beş, beş, on, üç, bir, iki,
Tamam bitti.
Ara bul ama get bul.
Ama araman lazım. Burada bekleme.
Heç də yorulmur ya.
Eymen, git o şeyin içine bak. Bak indi onlara bak. Ay ay düştü.
<laughs> Lan hadi hadi hadi.
Ay.
Hadi Eymen, hadi Eymen koş.
Benim almayacağım.
<laughs>
Bunları gördüm. Nerede? Evet.
Ama tutuyor tutuyor.
Orta kaydıra. Evet. Evet.
Lan ne yapıyorsun?
Gel gel ben de oynayayım mı dur.